Ver azıcık, ver bir.
Nene.
Dur.
Baba dede.
Dur, dur, dur az dur. Bak kafanı hareket etme, acıyacak. Dur. Dur, niye öyle yapıyorsun ki? Bak az bu tarafa bana bak, göremiyorum. Bana bak, kaldır kafanı bir yüzünü göreyim. Heh, şuraları da azıcık. Dur dur. Tamam oğlum, sakin. Heh. Güzel tarasana oğlum. Ver ben tarayayım azıcık. Bana bak bakayım, şurayı düzelteyim, şurayı bak. Ver bak, az ver. Kendine bak aynada, şuraya bak, baksana oraya. Hiç güzel duruyor mu? Ver bak. Bak şimdi nasıl güzel duracak.
Ver.
Niye vermiyorsun? Ver azıcık. Heh. Heh. Aferin işte oğlum, bunu diyorum sana. Düzelttin ya zaten. <laughs> Gel azıcık daha düzeltelim, dur. Uf, süper oldun ha. Dur şurası kalkmış, dur. Oo, oğlum. Çok yakışıklı oldun sen be. Dur bak Allah. Heh. Azıcık şöyle geri doğru attıralım burayı.
Baba dedi baba.
Heh, bak bakalım bana. Oo, şurayı da babacığım dur. Azıcık şurayı da. Heh. Heh. Dur gel, az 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 kaldı. Çok güzel olmadı mı bak şimdi bak. Azıcık daha şimdi yukarı doğru tarayalım oğlum. Oo bak burasını böyle şuradan alttan biraz aldırmak lazım. Oğlum bir kuaföre gitsek ondan sonra bir daha yılan gibi olacağız ama. Sen ne yapıyorsun ki şimdi? O nereden çıktı?
Baba neden? Baba.
Hiç bozmadan gelen anneler görsün bakalım nasıl olmuş benim oğlum bak desinler.
Orada. Bak.
Dur bozma, bozma, anneye gösterelim gel. Gel. Hiç bozma gel. Gel gel anneye. Heh, devam et.